Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün sizlere DC Universe Online'da Feat ve yani Feat ve Combat Rating ne demek, yani nedir, onu açıklayacağım ve göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar, ilk olarak size direkt Combat Rating'den başlayacağım anlatmaya. Zamanım da az olduğu için arkadaşlar hızlı hızlı anlatıp geçmem gerekiyor. Arkadaşlar, Combat Rating size şöyle göstereyim. Arkadaşlar, oyuna girip I'ya bastığınız zaman envanterin yanında hemen item stats bölümünde aşağıda Combat Rating diye zaten yazıyor arkadaşlar. Bakın benim zaten 94, biliyorum çok değil. Yani birçoğundan çok ama gene de benim yükseltmem gereken bir combat rating bu. Hani daha da yükseltmem gerekiyor. Arkadaşlar, combat rating sizin üstünüzdeki bu taktığınız itemlerin leveline göre artış gösteren bir özellik. Örneğin arkadaşlar benim bir item, buyurun yani göstereyim şimdi bir item arkadaşlar. Gördüğünüz gibi itemin leveli 85 level artı 9 level. Yani o aslında item 85 level artı 9'u ben ekledim. Oyundaki değişik, oyunun başka bir özelliği o. Şimdi anlattım arkadaşlar. İşte 85 level arkadaşlar, 85 level item. Arkadaşlar, iteminiz ne kadar yüksek olursa combat ratinginiz o kadar yüksek olur. Yani item ne kadar yüksek levelli iteminiz varsa combat ratinginiz de o kadar yüksek olur. Örneğin sizin itemleriniz toplam ya da veya hepsi ortalama 100, hepsinin leveli 100 ise veya 98 ise sizin CR'niz de ya ortalama 110, 111 veya işte 109 gibi bu civarlarda olur CR'niz, yani combat ratinginiz. Yani combat rating yüksekse arkadaşlar güzel, yani itemleriniz iyi demektir. Arkadaşlar, combat rating demek bu demek. Yani anlattığım gibi işte iteminiz ne kadar iyi olursa combat ratinginiz o kadar yüksek olur. Arkadaşlar, combat rating'i anlattım. Şimdi şeyi anlatacağım size. Feat'i anlatacağım arkadaşlar. Feat dediğimiz olay Aslında bu oyunun en gerekli, yani zorunlu, herkesin kasmakla zorunlu olduğu bir şey arkadaşlar. Arkadaşlar, oyuna girip K'ya bastığınız zaman burada skill point şu anda benim 80 arkadaşlar. Pek yüksek de değil, çok yüksek de değil, çok düşük de değil. 80 arkadaşlar skill points. Feat dediğimiz olay arkadaşlar şu oluyor. Neye basıyoruz? ESC'ye bastık arkadaşlar. Buradan bir tane pencere açıldı. Buradan Feats bölümü var arkadaşlar. Geliyoruz. Buradan arkadaşlar Feat bölümü var. Arkadaşlar, feat dediğimiz bölüm şu gördüğünüz çubuk var ya arkadaşlar. Bu çubuk 100 olduğu zaman arkadaşlar feat'in şöyle puanlama şeyi var. 10, 25, 50, 75 var mı bilmiyorum ama bir 100 şeklinde, yani 100, pardon 100 değil, sadece 50, 25, 10 şeklinde skill point şey var arkadaşlar, çeşitli. Arkadaşlar, burası dolduğu zaman size bir tane skill points veriyor. Yani K'ya bastığınız zaman şurası 80 ya arkadaşlar. O 100 olduğu zaman 81 oluyor. Yani bir tane skill points'iniz olmuş oluyor. Ne kadar çok skill points'iniz varsa o kadar çok güçlü olursunuz arkadaşlar. Yani şöyle anlatayım. Ne kadar çok skill points'iniz varsa o kadar çok silah açarsınız. Silah skill'i açarsınız. Yani daha çok silah kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ben şu anda iki tane silah kullanıyorum. Bu ayrı bir mesele zaten. Arkadaşlar, feat dediğimiz olay budur yani. Bu skill points almak için. Ha, feat'i nasıl alırız? Sorun orada. Feat'i arkadaşlar nasıl mı alırız? Feat'i arkadaşlar oyuna girdikten sonra N'ye basıp ESC'ye basıp çıkan pencerede feat bölümüne tıklayıp bu pencereyi açmanız lazım. Bu pencereyi açtıktan sonra zaten burada çeşitli feat'ler var arkadaşlar. Örneğin size göstereyim. Player vs player diyor. Mesela arkadaşlar dueling. Bana diyor ki arkadaşlar mesela diyor 100 tane diyor. Pardon 100 diyorum pardon. 1000 tane diyor. Düel at diyor. Yani diyor maç kazan diyor. Yani düeli kazan diyor. 1000 tane düeli kazan diyor. Arkadaşlar 1000 düeli kazandığım zaman benim şu anda 938. 1000 düel kazandığım zaman ben 2 yıldızlı bir feat bu. Yani bana 25 points verecek. Yani şurayı 25 dolduracak arkadaşlar.
Mantığı budur yani. Bu yaptığınız bu şeyler, feat'ler size çeşitli puan kazandırıp buraya ekler. Arkadaşlar, bu tek yıldızlı olanlar 10 puan verir. Yani 10 points. Yani şunun 100 ya arkadaşlar, 10 yani. 10, sadece 10 veriyor. 2 yıldızlılar 25 verir. 3 yıldızlı burada pek yok ama 3 yıldızlı, aha arkadaşlar, yapmışım mesela. Arkadaşlar, completed 250 mission diyor. Yani diyor ki 250 tane görev tamamla diyor. 3 yıldızlı ve bu 50 puanlık bir şey arkadaşlar, 50 puanlık bir feat. Arkadaşlar, bunu yaptığımız zaman buraya direkt 50 ekleniyor. Yani olay bu. Arkadaşlar, siz böyle yapıp yapıp bu feat'leri aldığınız zaman skill points'iniz de o kadar çok olur. Yani şu K'ya bastığınız zaman şurası artar. Arkadaşlar, şu ana kadar oyunda 215 skill points olan adam gördüm. Baya baya bir yüksek skill points'i. Nasıl kastı ben de bilmiyorum. Arkadaşlar, dediğim gibi feat de bu işe yarıyor. Yani skill points almanıza yarıyor. Ve feat'i de çeşitli görevlerden, çeşitli girdiğiniz maplardan elde edebiliyorsunuz veya çeşitli görev şekillerinden elde edebiliyorsunuz arkadaşlar. Zaten benim dediğim yere, yani buraya girip bakıp yapabilirsiniz. Örneğin diyoruz arkadaşlar, ne diyor? Complete 100 diyoruz. Yani complete diyor. 100 tane diyoruz. Diyoruz dediği arkadaşlar şu oluyor. Göstereyim hemen. Y'ye bastığınız zaman bakın arkadaşlar, 2 diyoruz. Bakın üstüne yazıyor diyoruz. Yani 100 tane diyoruz tamamlarsanız, yani 100 tane şöyle maça girip yaparsanız o feat'i alırsınız arkadaşlar. Ve 25 puan değerinde arkadaşlar o feat. Dediğim gibi arkadaşlar, yani bu feat dediğimiz bu olay bu arkadaşlar. Size açık kısaca anlattım ben. İnşallah yardımcı olmuşumdur. Hani feat konusunda ve CR konusunda hani sıkıntı yaşayan arkadaşlar için. Arkadaşlar, size bir şey daha göstereceğim. Neye bastığımız zaman başka bir feat bölümü daha, hani feat şu çıkan yerde 3 tane 6500'lük bir şey var. Armalar var. Arkadaşlar, bunları tamamladığınız zaman bunlardan da feat veriyor. Onu söyleyeyim dedim. Hani geç söylemeden geçmeyeyim dedim. Arkadaşlar bunlardan Watch Over'da bulabilirsiniz. 25 marka. 25 marka zaten 125 veriyor. Yani 25 marka bir tane amblem alabilirsiniz. Bir amblemin içinde de yaklaşık 125 tane oluyor.
Yani sat 25 marka alıp açıp bunları tamamlayabilirsiniz. Ya da direkt bir player, yani şuna arkadaşlar buradan bir player yapıp direkt her maç için bir tane alıp şey yapabilirsiniz. Açabilirsiniz. Öyle yani arkadaşlar. Ha, bu arada arkadaşlar bunu yaptığınız zaman yaklaşık bir tanesinden, yani şunun bir tanesinden yaklaşık 35 40 skill points veriyor. Yani toplamda bir 100 120 130 şey, hepsini yaptığınız zaman 130 şey veriyor. Her neyse arkadaşlar, inşallah yardımcı olmuşumdur. Skill points ve CR konusunda, feat konusunda. İzlediğiniz için teşekkür ederim.